Merhabalar, bugün yarım tila bilekliğimizin 3 sıralısını yapacağız. Malzemelerimiz 15'e 0 delikamız, 3 renk ayrı ayrı yarım tilamız, bir tane düğmemiz. Öncelikle stop boncuk yapıyoruz. Stop boncuk yapmak demek düğüm atmadan boncuğun içinden 1-2 kere geçmek demekti. Şöyle bir kere daha geçeceğim. Her zaman stop boncuğumuzun ucunda daha sonra kullanmaya lazım olur diye bir miktar ip bırakıyoruz. Bir karıştan fazla. 15'e 0 delikamızdan ve yarım tilamızdan yine 15'e 0 ve diğer renk yarım tilamız, yine 15'e 0 kum boncuk ve üçüncü rengimiz. Şu şekilde sırayla bir kum bir yarım tila olacak şekilde üçünü de geçiriyoruz. Elimizde sıkıca tutuyoruz şu şekilde. İlk sefere mahsus olmak üzere üst deliğe çıkarken 3 tane 15'e 0 kum boncuk alıyoruz ve çıkıyoruz. Şöyle. Ve şimdi ipimiz hangi yarım tila boncuktan çıktıysa o renk boncuğu alıyoruz. Tabii ki öncelikle 15'e 0 kumumuzu, sonra yarım tilamızı alıyoruz ve bu aradaki boncuktan, kum boncuktan ve sol tarafta duran yarım tilanın üst deliğine giriyoruz. Bu ilk sıra çok önemli. Elimizden bırakmadan çalışırsak hangi boncuğu kullanacağımızı şaşırmamış oluruz. Şimdi yine önce 15'e 0 delika ve ipimiz hangi renk yarım tiladan çıktıysa o boncuğu alıp sol taraftaki kum boncuktan ve sol tarafta duran yarım tilanın üst deliğine giriyoruz. Elimizden bırakmamaya gayret gösteriyoruz. En son olarak da mat kahvemizi alıyoruz. Stop boncuğumuzun yanında duran boncuğumuz. Stop boncuğu hiç kullanmıyoruz. Daha sonra söküp atacağız onu. Elimizde yavaşça çeviriyoruz. Ve bundan sonra üst deliğe çıkarken 2 tane 15'e 0 boncuk alıyoruz. Önce kum boncuk. İpimiz hangi tiladan çıktıysa o renk tila. Sol tarafta duran kum boncuk ve sol tarafta duran yarım tilanın üst deliğine giriyoruz. Önce kum boncuk, yarım tila, aradaki boncuk ve tilanın üst deliği.
Döndürüyoruz elimizle. Sıkı sıkı işliyoruz. Üst deliğe çıkarken 2 tane kum boncuk kullanıyoruz. İpimiz hangi yarım tiladan çıktıysa o renk yarım tilayı alıp aradaki kum boncuktan ve sol tarafta duran yarım tilanın üst deliğini kullanıyoruz geçmek için. Yine önce 15'e 0. İpimiz hangi yarım tiladan çıktıysa o boncuktan alıyoruz. Sol tarafta duran kumun ve yarım tilanın üst deliğinden geçiyoruz. Bilekliğimizi bileğimizin ölçüsüne göre yapıyoruz. Düğme ve ilik kullanacağımızı düşünerek bir parmak arada mesafe bırakıyoruz. Yeterli uzunluğa geldiğine inandığımız bilekliğimizi artık düğmesini takmaya başlıyoruz. Öncelikle üst deliğe çıkıyoruz. Ve şu arada boşluklarımızı kum boncuklarla dolduruyoruz. Yine ikişer tane alıp sanki örermişçesine yarım tila almadan örgümüze devam ediyoruz. Oradaki görüntüyü düzeltiyoruz. Çevirip geri dönüyoruz. Geri dönerken burada ipimizin altından minik bir düğüm atabilirsiniz. Boncuklarımızın içinden geri dönüyoruz. Tam orta noktaya geliyoruz. Düğmeyi estetik görünmesi açısından orta noktaya dikeceğim. Birkaç tane boncuk alıyorum. Diğer delikten geri döndüm. Şu şekilde geçirdim ve oraya sabitledim. İpimizi diğer boncuklarımızın arasından gezerek yok ediyoruz. Şöyle ne kadar karmaşık gezersek sökülmesi o kadar zor olur. Hiç düğüm atmıyorum ama karmaşık geziyorum. Yani bir noktada kalmıyorum. Alta, üste düğüm atmak zorunda da kalmıyorum. Boncuklarımız çok ince ve narin olduğu için düğümü çok belli ediyor. O yüzden mümkün mertebe böyle yapıyoruz. En son olarak da ipimi kesiyorum. Şimdi sıra diğer tarafı yapmaya geldi. Ben burada bıraktığım ipi biraz kısa bırakmışım. O yüzden bu ipi burada yok edip yeni bir ip takacağım. Öyle başlayacağım işlemime.
Şu şekilde. Şimdi bu ipimi kesiyorum. Yeni ipimizi takarken de geriden başlıyorum. Asla başlangıç noktamdan başlamıyorum. Gezerek başlangıç noktama geleceğim. Düğüm de atmıyorum. İpimi bu şekilde tutuyorum. Çekip kontrol ediyorum. Şöyle çektiğimde ipim geliyor. Demek ki daha sabitlenmemiş. O yüzden birazcık dolanıyorum boncukların arasından. Tekrar kontrol ediyorum. Evet, çektiğimde burada bıraktığım ip geri gelmiyor. Demek ki düğüm gibi sabitlenmiş. O yüzden artık rahatlıkla başlangıç noktama gelebilirim. Ve yine bu tarafta yaptığımız gibi aradaki boşlukları kum boncuk takarak yok ediyoruz. Görüntüyü güzelleştiriyoruz. Ve buraya bu düğmenin iliğini yapacağız. Yine yaklaşık 30 tane kum boncuk geçiriyorum ben. Bu şekilde iliğimi de hazırladım. Boncukların arasından bir daha geçiyorum. Sağlam olsun, çabuk kopmasın diye. Ve ipimi yok etmek için yine boncukların arasından geçerek yok ediyorum. Bu şekilde 3 sıralı yaptığım yarım tila bilekliğim bitti.